Arkadaşlar toplanın toplanın, bakın size ne getirdim. Baby and Toys sürpriz yumurta sepeti. İçinde ne var çok merak ediyorum Niloya. Hemen açalım. Biz de çok merak ediyoruz içinden ne çıkacak bu sürpriz yumurtaların. Bakalım neler var içinde. Üç tane farklı sürpriz yumurta var. Sürpriz yumurta sepeti. Beyaz, yeşil, mor. Beyaz sürpriz yumurtayı açmakla başlayalım. Bakın üzerinde çok sevimli bir zebra var. Sürpriz yumurta sepeti. Beyaz sürpriz yumurtadan tam dört tane beyaz oyun hamuru çıktı. Üstelik de yeşil bir oyun hamuru kalıbı çıktı. Hem de kalp şeklinde. Durun durun, kapatmayın, izlemeye devam edin. Bakalım daha neler neler çıkacak. Moru açalım birlikte. Burada da çok tatlı bir kedicik var. Mor sürpriz yumurtadan tam dört tane mor oyun hamuru çıktı. Bakalım. Bu ne şekli? Mavi bir oyun hamuru kalıbı çıktı. Neye benzettiniz bunu arkadaşlar? Evet, bir gemi. Dumanı üstünde. Bunlarla oynamadan evvel hemen yeşiline geçelim. Yeşil sürpriz yumurtadan da tam dört tane yeşil oyun hamuru çıktı. Gerçekten bütün sürpriz yumurtaların rengi neyse içinden de o renk oyun hamuru çıktı. Bir bakalım. Mavi bir fil şeklinde oyun hamuru kalıbı. Ne kadar güzel şeyler çıkıyor böyle, değil mi Tospik? Oyun hamuruyla ilk şekli Niloya, Mete ve Tospik yapsın. Yeşil oyun hamurunu alalım. Hamurumuzu açtık. Şu fili bir deneyelim.
Aa, çok güzel oldu. Oyun hamurlarıyla ikinci şeklimizi Pepee ve Kukuli yapacak. Onlar da mor rengi seçiyorlar. Ne güzel bir renk böyle. Çocuklar, sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim en sevdiğim renk öncelikle yeşil ve sonra bütün renkleri çok seviyorum. Siz hangi şekli yapmak istersiniz Pepee? Ben gemiyi yapmak istiyorum. Gemiyi alalım o zaman. Bakalım tam bir gemi şekli çıktı mı? Evet, çok güzel oldu. Oyun hamurlarıyla üçüncü şekli canım kardeşimden Müge ve Mine yapacak. Onlar da beyaz oyun hamurunu seçiyorlar. Beyaz bir kalp. Aa, beyaz, beyaz masada hiç belli olmadı. Şöyle yeşille karıştıralım mı? Oyun hamurumuzu bakalım ne renk çıkacak. Hatta moru da katalım. İyice birleştirdikten sonra ben bu rengi birazcık ten rengine benzettim. Hadi birer şekil yapalım. Tekrar bir kalp çıkartalım. Hmm, çok güzel oldu. Aa, diğer renklerle de çıkartalım. Böyle böyle çiçek şeklini yapabiliriz. Bu kalpleri sizler için yapıyorum.
Çok güzel olmadı mı sizce de çocuklar? Dört yapraklı yoncaya benzedi. Çok güzel yaptık biz ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı ve videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın.